Alanın içinde diyor maçın hakemi. İşte bakın bu pozisyon için ceza alanının içinde diyor Barış Şimşek ve karar penaltı. Penaltı kararı geliyor. Ve Pote topun gerisinde şimdi Adana Demirspor'da. Mikael Pote. Beraberlik şansı. Beninli oyuncu Çağlar dikkatli. Barış Şimşek işaretini verdi. Pote vurdu ve top ağlarda. Adana Demirspor beraberliği yakalıyor Pote ile. Mikael Pote, durum şimdi bir bir. yirminci dakika. Durum bir bir oldu. Adana Demirsporlu taraftarlar. Bir daha bakalım penaltıya. bir bir oldu durum. Bu arada o gün Temizkanoğlu'nun penaltı kararına itirazı sürüyor.